Merhaba arkadaşlar. Karın ağrısı öyle bir problem ki hem oluşma nedenleri çok fazla hem de hepimizin başına her an gelebilecek kadar yaygın. Tam bu yüzden bugün size karın ağrısı neden olur, karın ağrısına neye gelir anlatacağım. Böyle bir sorunla karşılaştığınızda neden oluşmuş olabileceğini hemen anlayıp gerekli önlemleri alın istedik. Eğer sizin de sık sık karnınız ağrı giriyor, midenizde bir rahatsızlık olduğunu düşünüyorsanız sebebini bildiğiniz başka bir sorun nedeni karnınız ağrıyorsa aşağıda bilmemizde ve karın ağrısına ne iyi gelen yiyeceklerin destek almamızda fayda var. Her şeyden önce işe yapmamız gereken tabii ki içinizde en ufak bir şüphe bile varsa doktorunuzun yolunu tutmak ve onun öneri doğrultusunda hareket etmek, sağlık dolu upuzun bir ömrümüzün olsun diyor ve başlıyoruz. Karın ağrısı neden olur? Başta söylediğimiz gibi karın ağrısının o kadar çok ve o kadar sebebi var ki sorunu doğru tespit etmek bu problemle baş edebilmenin en önemli aşamalarından biridir. Bu nedenle eğer karın ağrısı sorunuyla çok sık karşılaşıyor ve sebebini bir türlü keşfedemiyorsanız mutlaka doktora başvurun. Eğer karın ağrısı çekiyorsanız sebebi aşağıdakilerden bir ya da birkaçı yaşıyor olmanız olabilir. Fazla yağlı, baharatlı yiyeceklerden aşırı miktarda tüketmek. Yukarıdaki sebebe bağlı oluşan hazımsızlık. Reflü, gastrit gibi mide rahatsızlıkları, gıda zehirlenmesi, şiddetli mide bulantısı, laktoz intoleransı, şiddetli grip hali ya da zatürre, şiddetli menstruel ağrı, idrar yolu enfeksiyonları, bağırsakların sağlıklı çalışmaması, yumurtalıklarda yaşanan sorunlar, safra kesesinde olunan taşlar, apandisit rahatsızlıklar, karaciğer rahatsızlıkları. Karın ağrısına ne iyi gelir? Yukarıda anlayabileceğiniz gibi karın ağrısının çok kolay anlaşılabilir sebepleri olabildiği gibi çok ciddi hastalıklar nedeniyle de oluşan karın ağrıları da mevcut. Bu nedenle aşağıdaki yiyeceklerin tedavi edici bir özellikte olmadığını, sadece karın ağrısı yatıştırdığı bir etki oluşturabileceklerini söyleyelim. Eğer ciddi bir probleminiz varsa yeniden hatırlatmak isteriz ki doktorunuza başvurun. Karın ağrısına ne iyi gelir sorusuna verebileceğimiz ve hafifletebilecek besinler arasında şunlardır. Muz. Eğer sindirim problemleri nedeniyle hazımsızlık yaşıyor ve bu nedenle karın ağrıları sık sık baş etmek zorunda kalıyorsanız beslenme düzeniniz içine daha fazla muz dahil ederek bundan kısa sürede kurtulabilirsiniz. Besin lifi açısından oldukça zengin olan muz, bağırsak hareketlerinin düzenlemesine yardımcı olacaktır.
Elma püresi. Tıpkı muz gibi elma da besin lifi bakımından oldukça zengin gıdalardandır. Elmayı doğrudan ısırarak yemek yerine püre haline getirerek yemeniz ise karın ağrısı sorunu yaşadığınız bu süre içinde midenizi çok yormayacağı sağlayarak kolay sindirilir olması midenizi bir kez daha rahatlatacaktır. Zencefil çayı. Karın ağrılarımızın kaslarımızın kasılması nedeniyle oluştuysa antidoksan etkisi kuvvetli zencefil çayı ile kaslarınızın gevşemesine ön ayak olabilir. Bu sayede karın ağrılarının daha hızlı bir şekilde kurtulabilirsiniz. Zencefil çayı nasıl demleyeceğim derseniz de şöyle demleyebilirsiniz. Zencefil çayı suyu kaynattıktan sonra bir tutam zencefil çayını koyup on beş dakika bekledikten sonra çayınız hazırlanıp içebilirsiniz. Nane. Şiddetli bulantısı nedeniyle ya da sindirim sorunları yüzünden karın ağrısı çekiyorsanız nane de size destek olacak mide bulantılarının azalmasına, buna bağlı olarak ağrıların dinmesini sağlayacaktır. Doğal bir ağrı kesici olarak da bilinen nane, dilerseniz salatanın içine taze ilave ederek de tüketebilirsiniz. Sirkeli ballı su ya da limonlu ballı su. Hazımsızlık problemleri yaşayanların yardımına koşan en bilinen malzemelerden ikisi de sirke ve limondur. Yalnız dikkat, eğer reflü, gastrit gibi çeşitli mide rahatsızlıklarınız varsa sirke ve limon gibi ciddi derecede zarar verebilecek malzemelerden kesinlikle uzak durmalısınız. Geçelim böyle problemleri olmayanlar. Bir su bardak suya çeyrek limon suyunu sıkıp bir tatlı kaşığı kadar da bal ilave ederek tüketebilir. Ya da limon yerine bir yemek kaşığı kadar sirke koyarak da benzer karışım sağ koyarak da benzer karışım sağlayabilirsiniz. Bu içecek hazımsızlık problemi çekenler ya da hızlı ve sağlıklı bir şekilde sindirim yapabilmesi yardımcı olacak ve bu sayede karın ağrılarını önleyecektir. Yoğurt. Yoğurt bildiğiniz gibi özellikle kabızlık sorunu yaşayanlara sıkça önerilen yiyeceklerden biridir. Kabızlık sorunu yok ederken de göbek eriten mucizevi yoğurt kürü. İçindeki birçok yararlı madde sayesinde bağırsak hareketlerinin düzenlenmesini sağlayan yoğurt, aynı zamanda midenin rahatlatmasını da sağlıyor. Bu da sindirim ve boşaltım problemi oluşan karın ağrılarından kurtulmanızı sağlıyor.